Erzurum İl Milli Eğitim Müdürlüğü beş yaş grubu çocukların okullaşma oranını artırmak için harekete geçti. on yeni anaokulu eğitim öğretime açıldı. Merkezde konteyner okullar oluşturuldu. doksan metrekare ve iki sınıftan oluşan anaokullarında çocuklar ev ortamında ders görüyor. Talimatı Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer verdi. Erzurum İl Milli Eğitim Müdürlüğü il genelinde yüz on okulda ana sınıfları oluşturdu. İnşaatı tamamlanan on yeni anaokulu eğitim öğretime açıldı. yüzde otuz sekiz olan beş yaş grubunun okullaşma oranını artırmak için de konteyner okullar kuruldu.
Okul öncesi beş yaşta okullaşma oranımız yüzde otuz sekiz idi. Bu oranı yüzde yüze çıkarmak gibi bir hedef koyduk ve çalışmalarımıza başladık. Ee, bu süreçte Erzurum'da on tane bağımsız anaokulu, konteyner anaokulları, ana sınıfları açtık. sekiz tane. Toplam on sekiz tane bağımsız anaokulu bir yılda açmış olduk. Ve şu an itibariyle Erzurum'da beş yaşta okullaşma oranımız yüzde doksan dokuza ulaştı.
Merkez Yakutiye ve Aziziye ilçelerinde kurulan konteyner okullar iki sınıftan oluşuyor. Çocuklar ev ortamında eğitim görmenin mutluluğunu yaşıyor.
Merkezde e, Yakutiye ilçemizde altı okulumuzda Zoom bahçesinde konteyner anaokulu açtık. iki tane de Aziziye ilçemizde açtık. Okulların bahçesinde açıyoruz. Ee, çok sağlıklı. Bugün gördüğünüz gibi ısınma problemi yok. Ee, gayet ferah öğrencilerimizin e, normal e, bağımsız anaokullarında e, eğitim almış olduğu ortamlardan hiçbir farkı yok.